RTÜK sizden yüzde beş gibi zarar etseniz bile bir pay alıyor. Böyle saçmalık olur mu ya? RTÜK nedir be Allah'ını seversen? Bir normal mahkeme, sulh ceza mahkemesini koyarsın. Şikayet eden eder, sizin cezanız varsa verir. RTÜK nedir? Dev gibi binalar, binlerce lüzumsuz memur.
Sonra kırmızı biber. Kırmızı biberin fiyatı olur mu kardeşim? Devletin kırmızı biberle ne işi var? Peki madem bunları yapıyorsunuz, niye domatese patatese taban fiyat verip de domates birlik kurulmuyor?
Son seçimlerde çok kötü bir netice aldı. on sekiz Nisan doksan dokuzda ve seçimden bir gün sonra benim demecim Türk halkının yüzde doksan dokuz buçuğunun yanlış yaptığı şeklindeydi. Yüzde yarımı doğru yaptı. O da bize oy verenler tabii.
Meclis komisyonu adam geliyor, falan silahları ben verdim, kime verdiğimi söyleyemem, devlet sırrıdır diyor. Ya meclis komisyonundan daha üstün devlette organ mı var? Ne demek? Devlet dediğin garip bir adam mıdır? Nedir devlet ya? Devlet nedir kardeşim? O bizim kurduğumuz organizma.
Net Holding çok vergi vermiştir maalesef. Maalesef diyorum. Elinde olsa hiç vergi vermezdi. Ee, onu düşünme.
Bu demokrasisizlik, hukuksuzluk değil mi?
Hayır, hayır, hayır. Onu, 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 onu o A K P müşterisi düşünür mü ya? Dalga mı geçiyor?
B R T'de yapacağım programa sponsor olmamıştınız dört beş sene önce.
Olmam tabii. T R T'ye olan nefretimden dolayı.
Ve sizin görüşlerinizi savunacaktım.
Hayır, T R T'yi sevmediğim için B R T'yi de sevmem. Çıkıp da Türk halkına demesi lazım ki, ama halkta, bizim halkta bu yok. Türk halkı devletin harcadığı paranın kendi parası olduğunu hala bilmiyor ya. Hala devlet yapıyor diyor, hoşuna gidiyor. Ulan o, o senin paran be. Batıyor paran.
Biz kayıt dışı ekonomiyi büyüteceğiz. Taammüden insan öldüren ve bunu defaatle tekrarlayan, ıslah olmayan bir insanın asılması insan haklarına aykırı değildir. Bunu yapmazsanız insan haklarına aykırı davranırsınız. Mağdurun da insan hakkı var.
Benim şirketim olacak. Ben size elektrik satıyorum. Siz de böyle para ödeyeceksiniz. Bu kuyrukta bekliyorsunuz. Bir geleceğim, bakacağım ki ulan nedir bu kuyrukta? İçeri gireceğim. Nedir bu müdür? Haberim var mı? Yok efendim. Niye yok? İki tokat, iki tekme.
Bizim sistemimizde kayıt dışı ekonomi iyi ekonomidir ve o olmazsa ekonomi de yürümez. Onun için bizim iktidarımızda evet.
Böyle sorularla karşılaşıyoruz. Gecekondu sayısı çok arttığı için nasıl yıkarsınız gibi laflarla karşılaşıyoruz. Gayet basittir. Yıkma tekniklerinde de bayağı gelişmeler vardır. <laughs> Merak etmeyin.